Bu silikon kalıp bir sebepten dolayı Lalilu'nun ellerinde. İç yüzeyini parlatalım. Kalıbın yapışmaması ve bir sıvı sürmek için hafifçe fırça kullanalım. Bantla sıkıca saralım. İki bileşenli silikon alalım. Bir de gıda boyamız var. Karıştıralım ve doğru oranlarda boya ekleyelim. Kalıbın içine bu şekilde dökelim. Ve sertleşmeye bırakalım. Bu güzel bebek yeni doğdu. Çok pürüzsüz ve yumuşak. Şu tombul yanaklara bakın. Bebeği bebek battaniyesine koyalım. Orada rahat ve huzurlu olacak. Yumuşak iplikten sıcak bir battaniye yapalım. Battaniye üzerinde çalışmaya devam edelim. Mutlu kız kıkırdıyor. Lue'nin yeni bir kızı oldu. Neden titriyor? Doktor, buraya gelin. Merak etmeyin, bebeğinize bakacağım. Muhtemelen sadece üşütmüştür. Doktor bir çözüm buldu ve örme peluş bir battaniye getirdi. Artık bebeğiniz sıcak ve rahat içinde olacak.
Thank you.
Anne ninni söylüyor. Bebek çabucak ısındı ve uykuya daldı. Tatlı rüyalar Amelia'm. Çubukları keselim. Birleştirelim. Altını kapatalım. Sütle dolduralım ve bir kapak ekleyelim. Bebeğin çok fazla içmemesi için bölmeleri ekleyelim. Hmm, Amelia ılık sütü seviyor gerçekten. Kim acıkmış?
Hmm.
Al bakalım bu şişeyi. Doktor yeni bir biberon doldurdu ve bebeğe doğru dozda yiyecek verilmesini önerdi. Bebeğin giysiye ihtiyacı var. Küçük iç çamaşırları yapalım. Dantelden küçük bir parça keselim. Çok tatlı. Beline küçük bir kurdele saralım. Çok sevimli. Şapkalı iç çamaşır takımı bebeğe çok yakıştı. Jessica yeni bir anne. Ebeveynlik hakkında birçok kitap okudu.
Mm-hmm.
Bebeği uyuyor ama bazen birden uyanıyor. Aa bebeğim uyanmışsın. Senin için yeni bir kıyafet hazırladım. Hadi deneyelim. Şapka ve iç çamaşırları mükemmel uyuyor. Dantel çok güzel görünüyor. Annesi çok zevkli bir kadın. Jessica oğluyla oynadı. Sonra birlikte bir peri masalı okudular. Ve sonsuza kadar mutlu yaşadılar.
Bebeğin uykusu geliyor. Anne bebeği beşiğe koyuyor ve Robbie uykuya daldı. Jessica çok iyi bir anne.
Uh-huh.
Bebek önlüğü yapmak için kurdeleler ve bir parça süveter kumaşı kullanalım. Uçlara bir düğme ekleyelim. Artık önlüğü takmak kolay olacak. Bebek her zaman programına göre besleniyor. Beslenmesi sağlıklı ve besleyici olmalıdır. Büyüyen vücudunun çok fazla vitamine ihtiyacı var. Robbie yemek yiyor ama tüm çocuklar gibi o da çok dikkatli davranmıyor. Aa, kim üstüne yemek döktü? Bu önlük işimize yarayacak.
Hmm. Yay!
Çocuk işte. Ebeveynleri ne olursa olsun onları seviyor. Saçlarınızı salmak ister misiniz? O halde kafa bandı kenarda dursun. Hadi bundan özel bir şeyler yapalım. Bir kelebek kozası. Dikelim ve sağa çevirelim. Vay canına! Yeni bir el işi yapmak için bir kelebek saç tokası geldi. Kozayı antenlerle tamamlayalım. Hazır uyuyorken uyandırmadan üstünü değiştirelim. Bu koza da çok huzurlu ve rahat. Kafasında antenler var. Ve arkasında da kelebek kanatları. Robbie güzel çiçeklerin içinde çok sevimli görünüyor.
Wow.
Peri annenin fotoğraf çekimi iyi gitti. Bebek kozanın içinde sessizce uyuyordu. Yakında büyüyüp koca bir çocuk olacaksın. Tıpkı kozasından doğan bir kelebek gibi. Boncuklar masanın üzerine döküldü. Onları bir telin üzerine koyalım ve halka şekli verelim. Üç büyük boncuk çan gibi çalacak ve bebeği eğlendirecek. Jessica Robbie'yi pikniğe götürmeye karar verdi. Yumuşak bir battaniye örtelim. Anne atıştırmalıklar ve içecek getirdi.
Yay!
Bebeği sakinleştirmenin mükemmel bir yolu var. Çıngırak. O kadar güzel bir ses çıkarıyor ki. Bebeğe oyalanacağı bir şey vermek çok kolay. Peekaboo. Benim sevimli bebeğim nerede?
Aha.
Jessica ve Robbie bu pikniğe bayılıyor. Hayır, kahve istemiyoruz. Köpük kauçuktan bir daire keselim. Parlak puantiyeli kumaşla kaplayalım. Şilteyi bir bardağa koyalım ve kenarlara tamamlayalım. Yeni bir kıyafet yapalım. Sevimli fiyonklu bir saç bandı, kıyafet setinin bir parçası. Çok güzel.
Ah.
Kupa beşiğinde mutlu bir şekilde uyuyor. Luen bir şef. Kızı için bir pasta yapmaya karar verdi.
Mm-hmm.
Ama kucağında bir bebekle yemek pişirmek pek uygun değil. Aa, ne yapacağım? LaLiLu bir çözüm buldu.
Aww.
Fincan şeklindeki beşik. Mutfağa mükemmel uyum sağlıyor.
Yay!
Ve bu şekilde bebek uyurken anne biraz yemek yapabilecek. Lezzetli olmalı. Fırına koyalım. Yakında hazır olur hazır. İyi bir uykudan sonra iyi bir yemeğe ihtiyacım var. Bu beşik adeta bir can kurtaran. Işıltılı bir kapak herhangi bir albüm için mükemmel bir dekorasyon olacaktır. İçinde sevimli tasarımlar olan baskılı sayfaları yapıştıralım. Aa, onlardan çok var. Çok kreatif. Her sayfada bebeğin fotoğrafları var. Albümün etrafına bir yay bağlayalım. Amelia için yaptığımız fotoğraf albümü en güzel çocukluk anılarını saklayacak. Anne en iyi fotoğrafçı ile bir fotoğraf çekimi planladı.
Hello.
Rahatlayın ve endişelenmeyin. Sizin ve kızınızın çekim sırasında rahat hissetmenizi sağlayacağım. İşte başlıyoruz. Harika kareler çekiyoruz. Bebek çok güzel çıkıyor. Önce beşiğinde sonra annesinin kollarında uyuyor. Annenin bebeği havaya attığı fotoğraflar en iyisi. Bu fotoğraflar çok doğal görünüyor. Bak, ikiniz de harika modellersiniz. <laughs> Teşekkürler. Fotoğraflar gerçekten harika görünüyor.
Thank you.
Fotoğraf stüdyomuz her müşteriye bir tasarımcı fotoğraf albümü veriyor. Vay canına! Şimdi tüm fotoğraflara rahatça bakabilirim. Siz gerçek bir profesyonelsiniz. Detay şablonlarını yumuşak kumaşın üstüne koyalım. Parçalar hazır. Sadece onları dolguyla doldurmamız gerekiyor. Vay canına! Küçük gri toplardan şirin bir ayı yaptık. Sevimli bir yüzü ve boynunda mavi bir kurdelesi var. Bu yumuşak oyuncak her bebeği mutlu edecek. Ayı diğer şeylerle birlikte bebeğin rafında oturuyor. En sevdiğiniz oyuncaklarla uykuya dalmak. Bundan daha iyi ne olabilir ki? Tatlı rüyalar. Umarım rüyanda Lalilu'nun masal dünyasını görürsün. Kinder Joy paketinden bebek tartıları yapalım. Fazlalık plastiği keselim. Çukurları da keselim. Dış kısmı beyaza boyayalım. Sığdırmak için plastik bir kap alalım. Bunun gibi bir ayrıntıyı keselim. İçini pembeye boyayalım. Beyaz bir ipi terazinin kenarlarına yapıştıralım. Tabana sıcak tutkal sürelim. Terazileri yerleştirelim. Ölçekler için bir ekran yazdıralım. Keselim. Tabana takalım.
Boncuğun yarısından bir düğme yapalım. Pulları yıldız şeklinde yapay elmaslarla süsleyelim. Battaniye ekleyelim. Küçük prensesimizin tartıları hazır. Bebeğinizin kilosunu kontrol etme zamanı. Bebeği teraziye koyun. Mükemmel. Videomuzu beğendiniz mi? O halde beğenmeyi, abone olmayı ve bizden ilham almayı unutmayın.